Önce Freud'dan kim ayrılıyor biliyoruz. Kohut ayrıldı. Az önce konuştuk kendisini biraz. Ama Shor üzerinden konuştuk ki yani sadece Kohut'u böyle pür Kohut dinlemek de biraz eziyet bir şey. O yüzden Shor'un hem nörobilimle ilişkisi yönünden bir de başka araştırmaları desteklenen bir işte sunumundan hareket ettik. Çevirisi de biraz berbattı ama yine de hani biraz hazmedilebilir gibi geldi. En azından bana öyle geldi. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Hazmedilir gibi miydi? Yutulabiliyor muydu? Hayır. <laughs>
Kohut mu?
Evet. Bunları arkadaşlar sonuçta şey alacağız. Geri dönüş onlara yazın lütfen. Soruları arkadaşlara verin, düzeltirler. Değil mi?
Evet.
Onlara da iş çıkar, ne güzel olur.
<laughs> Derste
Evet. İkinci gelenek, ikinci kopuşumuz nesne ilişkileri kuramı. Melanie Klein'le başlıyor aslında. Çok erken bir dallanma. Sen istersen bir telefon listesi yap. Sonra ekleriz hep beraber. Arada yani ben sana veririm.
Evet evet, tabii ki tabii ki.
Seni de ekleyeceğim zaten. Merak etme.
Tamam hocam.
Klein'ı tanıyoruz az çok. Anne ve bebek arasındaki erken dönem ilişkiyi anlamakla ilgileniyor. Çocuklarla çalışıyor. Psikolojik olgunlaşmanın hayatımızdaki önemli figürlerle olan ilişkilerimizin içsel temsillerinin geliştirmeye yönelik nasıl bir süreç içerdiğini anlamak için temel oluşturan bir kuram geliştiriyor. Nesne ilişkileri kuramı, önemli figürlerle olan ilişkilerimizin içimizdeki temsillerinin yaşadığımız ilişkileri algılamamızı, eş ve arkadaş seçimlerimizi ve başkalarıyla olan ilişkilerimizi şekillendirmemizi nasıl etkilediğine vurgu yapmaktadır. Bu içsel, kim bu nesneler? Kendilik nesnem. Kendilik nesnem kim?
Anne.
Anne. Ya da bakım verenim. Bazı çocukları işte babaanne büyütüyor, bazılarını anneanne büyütüyor, bazıları bakıcı büyütüyor. O kimse, kim bakım veriyorsa benim kendilik nesnem o. Annem kim olursa olsun ya da babam kim olursa olsun.
Yani burada önemli figürlerle olan ilişkilerimiz derken ebeveynlerle olan ilişkilerimizi
Önemli figürlerle, bizim için en önemli figür, bizim için bağlanma figürümüz.
Bakım
Yani bakım veren nesne.
bakım veren. Onunla olan ilişkimizin eş ve arkadaş seçimlerimizdeki etkilerinden mi değiniyor aslında temelde?
Evet, nasıl oluyor? Az önceki sunumda da vardı. Bu ilişki bize artık anatomik bir takım inşa faktörüyle birlikte dünya ile ilişki kurmakta bir şablon geliştirmemizi sağlıyor. Bu sağlıksız oluyor ya da sağlıklı oluyor. Sağlıklıysa sorun yok. Sağlıksızsa her türlü ilişkiyi bu şablon üzerinden kuruyoruz. Çünkü bu şablonu kimden aldık?
Bakım verenden.
Birinci yine kendilik nesnemiz olan bakım verenden aldık.
Bakım veren.
Herkesle aynı şeyi kullanmamız lazım. Mesela bir danışan gelip de işte çok kötüyüm, erkek arkadaşımla harikayım diyorsa burada bir karışıklık var. Yani o şablonu her yerde kullanması lazım. Bir yerde kullanıp bir yerde kullanmak olmaz. O zaman bu döngü değil mi?
Ya da bize farklı aslında.
Bunu netleştirmemiz lazım. Yani bir yerde kullanıyorsam onu her yerde kullanırım. Kardeşime karşı da kullanırım, iş arkadaşıma karşı da kullanırım, işte sevgilime karşı da kullanırım. Ya da patronuma karşı da kullanırım. Tabii başka düzeylerde herkese aynı şeyi yapacak değilim. Hani. <laughs> Sınır bozukluk demek <laughs> akıl dışı bir insan demek değil. Bizim kadar zeki, akıllı, bazen daha da zeki, akıllı, bilgili vesaire insanlar bunlar. Eğitimli vesaire, değerli insanlar değil mi?
Aslında Kohut'un düşüncesiyle aynı noktada değil mi sizce de? Benzer değiller mi? Aynı şeyden bahsediliyor aslında.
Birçok
O da aynı şeyden bahsediyor.
noktada aklın yolu bir. Oraya <laughs> doğru gideceğiz. Ama bir takım farklılıkları var tabii. Kohut her şeyi narsistik bir süreç olarak açıklıyor mesela. Yani ona göre diğerlerinin çok bir aslında klinik değeri yok. Hatta borderline'da başarısız olur muyum diye düşünüyor. Ama şeyciler de, Kernbergçiler de, Kernberg hala devam eden işte takipçileri. Kernberg öldü mü?
Yaşıyor hocam.
Ölmedi mi daha? <laughs> Maşallah. Maşallah. Ben en son gördüğümde 90 yaşındaydı. <laughs> Buraya gelmişti.
Hatta en son Tahir Hoca da buraya yaşıyorlar.
Aha, oraya gelmişti. Orada görmüştüm. Kitap imzalamıştı. Adam 90 falandı. Neyse. Kayıtları bozmayalım. Yani nasıl görüyorlar? Her şeyi onlar aslında sınır süreçler dedikleri şey borderline süreçler. Narsistlerle çalışmıyorlar bile. O zaman öyleydi en azından. Şimdi biraz hani başka bir yönelimlere sahip olmuşlar ama Master'cılar da her şeyi üçe bölerler. Değil mi? Onlara ayrı ayrı biraz farklı aslında. Farklılaşmış tedaviler uygularlar. Ama Kernberg'in modeli nasıl? Baktınız mı tabloya? Güzel mi?
Evet.
Evet, değil mi? Güzel bir tablo.
Oldukça aydınlatıcı.
Onu paylaşın isterseniz grupta. Benim için o mükemmel bir şey. Çünkü aslında bütün hepsinin temeli nedir? Bakım verenle ilişkiden kaynaklanan bağlanma bozukluğu. Öyle değil mi?
Evet. Hepsi aslında aynı noktaya dayanıyor.
Sonuçta hani başka savunmalar yapmaları, narsistik olarak savunması ya da yapışarak savunması bunu değiştirir mi? Kökeni aynı. Bunun mekanizması aynı ve süreci de aynı. Bu çok bir şey değiştirmez. Yani şahsi kanaatimi sorarsanız Kernberg'in tablosu bence hani tam da buna hitap eden bir şey. Bunlar sadece sınır bozukluklardır. Mizacımıza, genetik yükümüze göre vesaire ya da altyapımıza, sistemimize göre savunmalarımızı yaparız. Narsistik savunuruz, şizoid savunuruz ki şizoidin de narsizmin bir görünümü olduğunu söyleyenler de var ki bana çok mantıklı görünüyor. Ya da borderline savunuruz, yapışarak savunmak isteriz. Ya da bu süreçleri zaman zaman kullanırız. Bir borderline her zaman pure borderline olmaz. Hatta Greenberg'e göre böyle bir şeyler de yoktur. Bunların hepsi süreçtir. Kendisi için de söyler. Benim işte borderline süreçlerim de olur, narsistik süreçlerim de olur. Bunları kendimi bunun için etiketlemiyorum, kimseyi de etiketlemiyorum. Gibi.
Evet. Bu temsiller dediği şey nedir? Bir anne figürü var ve onun bende bir temsili var. Nesne ilişkileri zaten bundan geliyor. Onun için kendimde bir resim var. Yani annem dediğim zaman dönüp oradaki temsile bakıyorum. Çünkü onun bir temsilini içimde sürdürüyorum. Ve bütün ilişkilerimde o temsilden kaynaklanan bir takım modelleri kullanıyorum. O yüzden işime yaradığı için tabii onu bulunduruyorum. Birbirini tamamlayıcı ego psikolojisi kuramı ve nesne ilişkileri kuramı gibi tamamlayıcı analitik düşünce akımlarının entegrasyonu zihin hakkındaki düşüncelerimiz için daha anlaşılır bir temel sağlar. Çünkü zihin yalnızca intrapsişik değil, bireyin sosyal çevresinin önemli kaynakları olarak diğerleriyle ilişkisinde kişiler arası olarak işlev görmektedir. Zaten dün söylemiştim sanıyorum. Nesne ilişkileri kuramının bazı teorisyenleri Amerika'ya gidince artık kuramlarına nesne ilişkileri demiyorlar. Kişiler arası ya da ilişkisel yaklaşım diyorlar.
Burada da mesela ilişkisel yaklaşım, atıyorum Bilgi Üniversitesi ilişkisel psikanalitik diyor.
Hı.
Nesne ilişkileri temelli mi?
İşte bunun Amerika'daki sunumu ya da prezentasyonu diyelim, yani kendini ifade etmeleri diyelim, ilişkisel psikoterapi, ilişkisel yaklaşım.
Hı hı.
Ama aynı ilkelerden hareket ediyorlar ve henüz Avrupa'dayken de isimleri nesne ilişkileri <laughs> teorisyenleri.
Hı.
Klein ana teorik dayanak olarak teorisini Freud'un içgüdü teorisine, yani dürtü çatışma modeline, birincil olarak ölüm içgüdüsüne dayandırıyor. Klein hala mesela sinema eleştirisinde vesaire çok takipçileri olan bir şey ama klinikte pek de takipçisine rastlamadım. Belki vardır hani Amerika'da bir yerde. Biliyorsunuz orada birçok mikro okul da var. Hani küçük okullar da çok yaygın. Birinci olarak çok küçük çocuklarla çalışarak içgüdüsel dinamikleri yaşamın ilk yıllarında tanımlamıştır. Klein'e göre bebek ölüm içgüdüsüyle yönetilerek çocuk kendi kendisini katlanılmaz yıkıcı dürtülerden kurtulmaya ve onları dışsal olarak yansıtmaya zorlanacaktır. Yansıtılan bu dürtülerin en erken alıcısı doyurucu besleme ve doygunluk sağlayan iyi meme, yani anneden bahsediyoruz. Ayrıca sıklıkla yoksun bırakan ve tatmin etmeyen kötü meme, yani annenin memesiydi. Tabii Klein zamanında bu bir tür meme nesnesiyle açıklanıyor ama aslında bahsedilen şey annenin bizatihi kendisi. Çünkü bu iyi kötü de bu bölmeyi herkes biliyor tabii, değil mi? Bölmenin aslında bebek için pratikte kullanılır hali. Ne oluyor? İşte bir anne var ki beni besleyen ve hayatta olan anne. Bu iyi anne. Bir de bir anne var ki zaman zaman da Değil mi? Çok da tatlı şey yapmıyor, çok da tatlı olmayabiliyor. O zaman da kötü anne. Ya bebek için bu ayrılması gereken bir şey. Çünkü kötü bir anneye tahammül edecek gücü yok. O zaman ayırabilirim. Ama ben bunu birleştirmezsem ve birleştirecek bir ortamda değilsem haliyle ne olacak? Bölmeyi hayatım boyunca uygularım. Hayat boyu insanların melek, şeytan, iyi, kötü, siyah, beyaz olarak ikiye bölerim ve bu benim bütün ilişkilerimi tahrip eder.
Bölmeyi savunuyor ama değil mi nesne ilişkileri kuramı? Yani bölmenin var olduğunu.
Tabii. Zaten nesne ilişkileri, klinisyenlerin bütün işi bölmeyi kapatmak. Bizim işimiz de öyle. Bölmeyi kapatınca işler yoluna giriyor. Aslında tek bir iş yapıyoruz baktığımız zaman. Evet, bu dönemde memenin imgeleri bebeğin tek bir bütün nesne, anne olarak birleştirilmesi gerekecek olan kısmi nesnelerdir. Yani iyi anne, kötü anne, memeleri kullanmıyorum artık. Birleşti, gerçek bir nesne anne oldu. Artık çünkü bunu kaldırabilecek psikolojik organizasyona sahibim. Yeterince güçlendim. Oral ihtiyaçların erken hayal kırıklığı, kötü memeyi nefret edilen persekütör, sürdürücü bir nesneye dönüştürür. Kötü meme, bağlantılı persekütör anksiyetenin yaşanması, Klein'in teorisinde en erken gelişimsel dönemi oluşturmuştur. Bu ünlü paranoid şizoid pozisyon. Kötü nesne tatmini geri çeker. Sadistik arzularını tahrik ederek çocuğun ilkel oral imrenmesine uyarır. Erkek çocuklarda bu ilkel yıkıcı dürtüler kastrasyon anksiyetesi korkusuna yol açmaktadır. Klein memeden kesme zamanında çocuğun anneyi iyi ve kötü nitelikler taşıyan bütün bir nesne olarak tanıyabildiği görüşünü taşır. İyi ve kötü niteliklerin, efendim?
Yani böldüm ama iyi ve kötü,
Tabii ki. Bölün de arkadaşlar uyumayalım <laughs> hep beraber.
o iyi ve kötü nesne artık birleştirildiği zaman mı memeden kesmenin doğru bir zaman olduğu düşünülüyor?
Bununla artık biz çok ilgilenmiyoruz. <laughs> Klein'in birçok görüşüyle artık şu anda pek ilgilenmiyoruz. Ama nesne ilişkilerinin temelinde başlarken Klein'ı da bir tarafa atamayız. Ama
Böyle olduğunu mu savunuyor yani Klein?
o zaman evet, o zaman orada ve o zaman biraz öyle efendim.
Ama çok mantıklı değil mi hocam? Aslında çok mantıklı değil mi? Ya çünkü birleşme olmadığı zaman çocuk hani o an en sevdiği şeyden mahrum bırakılıyor. Anneyi hep kötü bir nesne olarak benimseyebilir.
Hı hı. Ama bize göre bölme çok daha önce cereyan ediyor.
Gerçekleşiyor.
Hı hı. Ya da çok daha erken dönemde oluyor. Yani 0-2 yaşta bölmenin inşa edilmiş olması gerekir. Ama bu tabii şey anlamında herkes de bölme inşa ediliyor ama bölmenin travmatik olma potansiyelini taşıyan bir bölmenin erken dönemde inşa edilmesini bekliyoruz.
Peki birleşme tahmini hangi yaş aralığında gerçekleşmeli?
Bunun için görüşler muhtelif ama artık 3, 4, 5'te bunun belli bir noktaya gelmesi lazım. Gelişimsel duraklama yoksa.
Yani 6'ya 7'ye kalıyorsa gecikme başladı demektir. Ama çocuk kişilik organizasyonu olarak sağlıklı gidiyorsa, etkileşimsel problemleri yoksa bunun için hani zamanı bir duvar olarak kullanmamıza gerek yok.
Peki acaba bu çok geç yaşa kadar yani emen çocuklarda bu birleşmenin aslında çok uzun sürede gerçekleşiyor olması bir etkisi olabilir mi? Mesela 6 yaşına kadar emen erkek çocukları veya kız çocukları olabiliyor. Aslında o birleşmeyi çok geciktirmiş olduğu için anneye o bağ devam ediyor olabilir mi?
Yani ben zannetmiyorum onu ama artık modern hayatta maalesef o kadar çok emen insan bulmak da biraz mesele.
Evet, hiç emmeyenler ne olacak?
Hiç emeyenler bir tarafa, emenlerin büyük bölümü sanıyorum o 16 ile 24 ay arası mı öyle bir şeyden bahsediyorlardı. Yani aslında hani hem gündelik hayatın getirdiği bir şey midir ya da çalışma zorunlu mudur vesaire birçok şey bunu çok kısıtlıyor. Mesela ilkel toplumlarda bu 4 yaş civarında. Bu da o çocuğun artık kendi kendine yürüyüp kabileyi takip edebileceği bir yaşa tekabül ediyor.
Evet. Belki de anneler artık bu konuda çok daha bilinçli, ondan kaynaklı olabilir mi?
Ama çocuk için o 4 yaş sınırı artık bir tür göreli bağımsızlık kazandığı bir dönem aslında. Ve o zaman da artık birçok yönden kendine yeterli olmaya başlıyor. O aldığı şablonlar sağlıklıysa onları kullanabilmeye başlıyor.